Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çok hızlı bir açılış olacak. Lazere gidiyoruz. Bugün ikinci seansıma gideceğim. İlk seansta çekecektim ama fırsat olmadı. Bugün 6 Mayıs. Bu videoyu uzun bir süre... Sus. Kapan. Kapanmıyor, kısayım. Bu videoyu uzun bir süre sonra yayınlayacağım muhtemelen. Çünkü seanslar bitince yayınlamam daha mantıklı olur, değil mi? İlk seansım 21 Mart'taydı. 25 gün sonra gel demiştim ama benim randevumu unutmuşlar. Yani ben aradım. Randevumu oluşturmamışlar daha doğrusu. Ben aradım randevu günü işte teyit etmek için hangi gündü diye böyle yaklaştığımda randevunuz görünmüyor falan demişlerdi. 12-13 Nisan falandı yani. Bugün 6 Mayıs. Neyse. Zaten o zaman uzamamıştı tekrar. Gitmemin bir anlamı olmayacaktı. Toka arıyorum da şu anda. Gözümüzü çıkaralım. Şimdi gidiyorum ikinci seansa. İlk seansta tütsüleme yapmışlardı. Bu seansta yapmayacağını söylemişti. Bu sefer farklı biri yapacakmış bu arada. Ve bugün benim reglimin ikinci günü. Aslında gitmek istemiyordum ama bir sonraki randevuyu ta 30 Mayıs'a veriyordu. Ben de dedim gideyim yani. Çünkü aynı hesaba gelecek. 30 Mayıs'ta diğer reglime yaklaşmış olacak ve seansların arası çok uzayınca bence boşa gidiyor seanslar. O yüzden dedim ki bugün gitmem lazım. Burada kusura bakmayın gerçekten şu an ben saçlarım açık araba kullanmayı sevmiyorum. Önüme geldiğinde hoşuma gitmiyor. Çantamda 100 çeşit toka olur normalde ve şu an bulamıyorum. Neyse, gittiğim yerin adını söylemeyeceğim. Reklam meklam olmasın. Bir de beğenmezsem falan kötülemiş olmayayım. Gerçi ben ilk gittiğimde çok memnun kalmıştım. Şöyle yakından çekeyim. Dudak üstü geç bitiyormuş. Bir tane buldum ama bu toka benim yani dışarı takacağım bir toka değil ya. Bence şu an seçici olmayı bırakmalıyım toka konusunda. Yandım. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Orada çekim yapmama izin verirler mi bilmiyorum. Muhtemelen verirler ya. Neyse. Bakalım. Haydi. Sizi oradan alalım. Çekiyorum, isterseniz bakabilirsiniz. <laughs> Gözlük takmıyorum mu?
İyi hissediyor muyuz?
İyi de niye az acıdı? Çok az mı attınız? Geçen sefer çok acımıştı.
Şöyle iki tüyünüz var. O iki tüyü attım.
Hadi tek tek atacaksınız.
Evet, hissiyatı nasıl diye. Bu arada ilk kadar acımamasının sebebi de şu olabilir. Zayıflamış olabilir.
Ha, ay evet, ben çok <laughs> yedim, o kadar acımadı. Gözlük takayım mı? Gerçi siz de takmadınız.
Gözlük takmak istiyorsanız ben bir gözlük verebilirim isterseniz.
Teşekkür ederim.
İyi miyiz?
İyi.
Tamam. Şöyle kese yapmazsanız 5 dökülür. Kese yaparsanız 5 ise 10 dökülür. Hani dökülme hızını daha da çok kolaylaştırıyorsun.
Hmm. Ben her gün yaptım.
Aa, süper.
Ay çok korkuyorum bundan ya.
Dayanmaya başladınız.
Bir şey diyeceğim. Refleks olarak yaptım o hareketi.
Hiç sıkıntı değil.
Yok. Yani o kadar acımadı geçenki kadar.
Aa, süper.
Tamam. Bir de üstüne ben soğuk veriyorsunuz.
Evet, böyle yapabiliriz. Ama siz geçince ben hani şey oldu.
Tamam. Tamam.
Ama zayıflamış gözüküyor bence tüyleriniz.
Refleks ya, o kadar acımıyor kesinlikle. Diğer tarafa geçelim.
Yok. İyi miyiz?
Hı hı.
Güzel, güzel. Şurayı şöyle. Geçmiş olsun.
<laughs> Bazı yerlerde sıcak hissettim ama acı hissetmedim.
O zaman kıl yoğunluğunuz orada azdır. Diğer tarafa göre.
Hmm. Aa, bununla bu inceleri atmıyorsunuz, kalınları atıyorsunuz.
İnceyi de okuyor, kalın da okuyor.
Aa, öyle mi?
Aha. Kıl kökü zaten o kıl salıyor lazer. Lazer dağılıyor ya. Sonrasında dökülme süreci başlayacak.
Tamam.
Bir krem süreyim ama öncesinde. Aslında ağda da bir noktada kuvvetlendiriyor kıl kökünü. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ay yaşasın ya. O kadar dert ettiğime değmedi yani.
Yani şöyle, o dediğim gibi ilk şeyden dolayıdır. Korkudan dolayı. Sonrasında zaten cildiniz artık buna alışıyor ve tüyleriniz de zayıflıyor. Zayıflayan tüyler ilk kadar acı hissettirmiyor.
Evet, öyle oldu. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu da ilk yaptırdığımda böyle sıfır tüy görünüyordu. Bu sefer biraz kalmış ama bunlar dökülecek mi?
Şöyle onlar yandı aslında ama ben sildim, salmışlardır farkındaysanız birazcık.
Hmm.
Onlar da dökülecek olanlar.
Tamam. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Zaten gitti. Hassasiyetten kaynaklıymış kızarıklık.
Aa evet, gitmiş.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Rica ederim.
Arkadaşlar <laughs> çıktım. Sizi biraz bilgilendireyim. Bu bir vlog değil. Tamam. Vlog da. Kendi muhabbetlerimi bir kenara bırakıp sizi bilgilendireyim lazer konusunda. Şimdi ilk seansta çok acımıştı. Bu seansta neredeyse hiç hissetmedim. Yani cımbızla bile daha çok acıyor, inanın. <laughs> Normalde cımbızla alsam daha çok acır yani. Sadece sıcaklığını hissettim. Gerçekten dediğim gibi reglimin de ikinci günü inanılmaz az acıdı. Yani ben kendimi çok kastım acıyacak diye ama neyse, kıl kökleri zayıfladığı için az acıyormuş zaten. Sonraki seanslarda bence daha da az acıyacak. Onun dışında ne yapmanız gerekiyor? Şimdi bu 3 gün su değmeyecek. Sonra her gün kese yapmam gerekiyor. Yani kese yaparsanız iyi olur diyorlar. Ben geçen sefer her gün yapmıştım. Bayağı bir işe yaradı bence. Ben kese yapmadım bu arada. Keseyi de böyle çok hafif yapmanız gerekiyor. Ben kese yapmadım. Bambu lif vardı. Onu sormuştum, olur demişlerdi zaten. Bu arada ekrana bakıyorum, kameraya <laughs> bakmıyorum yine. Umarım rahatsız olmazsınız. O bambu lifle her gün böyle yapmışken her yerine böyle peeling yapar gibi diğer yerlere. Dudağımın üstünü de daha çok böyle bir tık daha bastırarak, böyle hard hard değil de bir tık daha bastırarak yaptım. Seansta zaten şey sürüyorlar. Seanstan sonra Madekasol falan böyle karışık bir krem yaptırmışlar. Onu sürüyorlar. Ama buram buram Madekasol kokuyor zaten. <laughs> Böyle bu kadar. Diğer seanslardan sonra da sizi bilgilendiririm. Bugün dediğim gibi 6 Mayıs. Bir sonraki seansımı, kontrol randevumu 3 Haziran'a aldım. Ama uzayacağını sanmıyorum 3 Haziran'a kadar. Sadece başka biri yaptığı için bana asıl yapan kişi için gideceğim. Bir baksın yani eksik mi yapmış yoksa. Çünkü emin olamadık orada nereye ne kadar yapıldığından. Ben anlattım biraz ama yine de o bir baksın dedi yapan kişi. İsimlerini de verme, isimlerini versem ne olur ki? Neyse işte. Öyle. Görüşürüz. <laughs> Uzun bir süre sonra görüşürüz. Ben normalde bu kadar uzatmıyorum vlogların arasını. Neyse, çok konuşmayacağım. 3 dakika olmuş bile. Yakından da göstereyim. Bugün 3 Haziran 2022 lazer kontrol randevuma gidiyorum ki muhtemelen kontrol değil de seansa dönüşecek. Çünkü tüylerim çıktı tekrar. Aslında bana hiç dökülmemiş gibi geldi ama bilmiyorum. Gittiğimde söylerim. Yani çünkü geçen seansta hiç acımamıştı. Ben biraz şey düşündüm. Acaba işe yaramadı mı falan diye düşündüm ama görelim bakalım. Bugün de öyle acımazsa, gerçekten kıl kökleri zayıfladığında böyle acımıyorsa Problem yok. Trafik. 16.15'te randevum vardı. 16'da çıktım. Muhtemelen geç kalacağım. Geçen sefer yetişmiştim. Bu sefer geç kalacağımı düşünüyorum. Neyse. Bir de öyle bir çıktım ki ben yine vlog çekiyorum. Ben vlogger'ım arkadaşlar. Bu videoları hep vlog şeklinde çekeceğim. Bilginiz olsun. Umarım sizi rahatsız etmez. Öyle bir çıktım ki dün yarım yamalak uyudum zaten. Dünden önceki gece. Öğlen uyuyacaktım. Dedim uyumayayım temelli. Bütün gün ayakta olayım ki. Çünkü öğlen uyusaydım akşama kadar yatacaktım. Uykumu düzene sokayım. 12'de falan yatayım. Gece 4'te yattım. Neyse olsun, o da bir gelişme. Çünkü artık böyle abartıp 7'de, 8'de, 9'da falan uyumaya başlamıştım. Gün doğdu mu benim gözüme uyku girmiyor çünkü. Yani öyle bir kere sabahladım mı öyle gidiyor. 4'te yatmam, en azından karanlıkta yatmış oldum ve uyudum. Önceki gece de uyumadığım için 10 saat uyumuşum. 2'de uyandım yani. Neyse olsun, en azından uykumu aldım ve bu gece de erken yatarım. Bu sıra hep filtre yapıyorum. Hem çalışıyorum, kendimi geliştiriyorum, hem işletmelere yapıyorum. Siz de isterseniz bana DM atabilirsiniz. İşletmenize özel veya etkinliklere özel. Adaya hediye yaptım. Bizim adamızın 14 Haziran'da doğum günü var. Bu nasıl bir cümle? Adanın doğum günü 14 Haziran. <laughs> 3 yaşına giriyor. Ona 3 yaş özel filtre yaptım. Size de gösteririm. Yayınlamadım henüz. Bu arada taksicilerin bir problemi var. Ayrımcılık yapmak istemiyorum ama yani trafikte bence taksiciler diye bir ayrım yapabilirim diye düşünüyorum. Selektör yapmayı, korna çalmayı hiç sevmem. Zaten bizim arabanın kornası böyle yumruk atmadan çalmıyor. Ben niye araba kullanırken çekiyorum ki? Bunu da sevmem. Neyse, bugünlük böyle oldu. Bu taksicilere sürekli selektör yapıyorum. Geç sağ, ya sağa geç ya sola geç. Yani şeridimi niye kapatıyorsun? Şey gibi adamlar böyle, yollar benim. İstediğim gibi kullanırım. Şu an çok sinirlenmişim ya. Neden böyle oldu? Bak bak, önünde yapıyor aynısını. Şu an çekemeyeceğim. Geçti şeridini. Bir de şeritler de geniş. Yani bahsettiğim yollar böyle dar yollar falan değil. Hani 1,5 arabalık şeritler. Bu arada umarım çok ses yapmıyordur bu camlar açık. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Ben gelmek üzere. Arabada hafızam doldu. Size şöyle ışıkta göstereyim. Bunu ne yapıyorsam? Ne alaka? Görünüyor mu bilmiyorum.
Acımaması normal o zaman. Bir şey sürmedi geçen sefer. Hatta sormuştum. <laughs> Çok acıdı ya. Bu yüksek mi geçen seferkinden? Bir tık yüksek. Niye bu kadar acı? <laughs> Tamam, ben ağlamayacağım. Of, niye bu kadar acıyor? Ay gözümden yaş geldi. Oh. Soğuk şey yapabilir miyiz üstüne? Ay niye böyle oldu ya? Of. Ay bir saniye. <laughs> Azıcık mola verelim. Ay çok acıdı ya. Bunu jelle yapamıyor muyuz? Ama dökülme açısından bir şey yok yani. Anladım. Ay of. Aa. Of. <laughs> Ay bir şey diyeceğim. Benim acı eşiğim de yüksektir. Yani gerçi 100 olunca çok daha fazla acıyor. Kızardım galiba. Çok mu kızardım? Bu halim acı eşiğim yüksek mi oluyor? Demek ki daha beterleri var. <laughs> Ay. Çok bunlar yayılmaz değil mi? O zaman bir fotoğraf çekelim. Ona göre bakalım. Çekmiştik ama sarıydı o zaman. <laughs> Ay yeter. Aynen nasıl yanıyor? Coz coz. <laughs> İnşallah orada böyle azalır da. Ay yeter. Tamam. Aa tamam.
Değil mi? Var mı? Var herhalde. <laughs> Şey böyle acıyarak. Var ama nasıl söyleyeceğim şimdi? Mimiği. Ama çok bitti sanki. Nasıl bakayım? Aslında çok güzel görünüyor. Keşke böyle azalsa yani. Değil mi? Şuralara girmedik şey diye, yayılır diye. Aynen. Evet, gidebiliriz. Aslında bu kremi sürüp güneşe çıkmamam gerekiyor. Çünkü madekasol falan var içerisinde ama zaten saat şu an 4.30 falan herhalde. 16.42. Yani bu güneş... Gerçi şu an çok sıcak yakalabilir ama bilmiyorum, neyse. Böyle olacak artık. Üzerine zaten birazdan süreceğim ben güneş kremi. Haydi gidelim o zaman. Umarım yolumu bulurum ya. Ara sokaklar... Bilmiyorum. Bu arada ben bugün gelirken anlatıyordum. Hiç böyle güneş kremi falan da sürmedim. Öyle çıktım evden. Buradan onu çekeceğim. Ya neyse, bu detayları size vermeme gerek yok. Arkadaşlar şöyle yapalım. Çünkü artık vloga dönüştü. Çok sıkıcı olur yani. Çünkü yüz tüylerim bitene kadar çekmeyi düşünüyorum. En azından tamamen bitmese de. Elime krem geldi. Şöyle göstereyim. Bu sefer buraları da yaptırdım. Sarı tüylerim var. Onlara yapmadı. İnce tüylere yapmadı. Ben onları sarartırım artık. Yani. Çünkü yayılmasını istemiyoruz tabii ki de. Önceden de sarartmıştım zaten. O yüzden yapmamıştım önceki seanslarda. Bu sefer yaptı. Böyle. Bir sonraki lazer günümde, lazer seansımda görüşürüz. Bu arada ben 8 seans almışım. Evet, bunu ben kafam karışmış. 4 seans gibi düşünmüştüm. Ama 8 seans. Bugün 3. seansımızı tamamladık. İlkini çekmeyi unutmuştum sanki, değil mi? Evet, ilkini çekmedim. İkinci de çekmeye başlamıştım. Neyse. Böyle. Üçüncü değil, 4. seansımızda görüşürüz. Bye. Bu arada buram buram yanık kokuyorum şu an. <laughs> İnanılmaz yanık kokuyorum şu an ya. Evet, yolumu buldum. Kendimi tebrik ediyorum. Geçen sefer hem bu kadar acımamıştı hem de bu kadar yanık <laughs> kokmuyordu tabii ki. Düşük ayarda yapmış geçen sefer, o yüzden çok acımamış.
Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki bunu böyle yayınlarım biliyor musunuz? Bu arada bu kızarıklıklar geçecek. Benim çok kızarıyor. Daha hatta bayağı bir kızarıktı, geçti bile. Tamam, 100 kere göstermene gerek yok Ceren. Bye. Arkadaşlar selam. Bu videoyu ikiye bölmeye karar verdim. 4-4 böleceğim. 8 seans ya. Neyse. Yine randevuma 10 dakika falan var. Ben yetişmeye çalışacağım. Zaten geç gitsem de çok sorun olmuyor. Ama daha doğrusu ben gittiğimde hep vaktinde gidiyorum ve ben biraz bekliyorum gittiğim zamanlarda. O yüzden geç gitmemde bir sorun yok. Duş aldım, saçlarım ıslak. İlk defa karbonatla, karbonat mıydı? <laughs> Evet, karbonat. Karbonatla saçımı yıkadım. Denedim bakalım, inşallah kötü olmaz. Şimdilik iyi ama benim kuzenim yıkıyor saçlarını karbonatla. Yıllardır şampuan kullanmıyor. Ben de bir deneyeyim dedim. Neyse, konumuz o değil, konumuz lazer. <laughs> Bugün 28 Temmuz. Normalde 3 Temmuz'aydı randevum. Dün aradılar. Dediler işte 28 Temmuz'daki randevu iptal oldu. Sizi alalım mı? Ben de dedim ki tam çıkmadı. Yani gelirsem hani boşa gidebilir falan. O zaman dedi kontrol sayarız, seans saymayız dedi. Bilmiyorum artık, gidince göreceğiz. Yarım yamalak, hani sanki bazı yerlerine atış yapılmamış gibi. Hani yarım yamalak çıkmış. Normalde bir aya yaklaştı herhalde. Önceki randevum kaçındaydı hatırlamıyorum. Videoda söylemişimdir mutlaka. 1 Haziran mıydı? 3 Haziran mıydı? 2 Haziran öyle bir şeydi herhalde. Neyse. <laughs> 8 Haziran mıydı yoksa? Hiç hatırlamıyorum. Neyse. Ne yapıyorsunuz ya? Durduğun yere bir bakar mısın ya? Normalde bu zamana uzamış olması gerekiyordu ama tabii ki artık 4. seansa gidiyorum. Biraz daha yavaş uzamaya başladı. Şuralarım hiç çıkmadı zaten. Bilmiyorum yani nokta şeklinde duruyor. Bir bakayım sana. Evet yani bu yanlarım da yarım yamalak çıkmış. Bakalım gidince göreceğiz artık. Zaten iyi oldu. 3 Temmuz'da falan tatile gitmeyi düşünüyorum. Gider miyim onu da bilmiyorum. Arkadaşlarımla plan yaptık. Gene toz olmuş. Saçlarım ıslak. Bugün daha kışa geçtik. Ben geçen videoda böyle yarım atlet falan giydim diye hatırlıyorum. Bugün bayağı tişört, pantolon var altında falan.
Neyse. Gidiyoruz. Bakalım. Oldu o zaman. See you. Görüşürüz. Bye bye. Böyle ne çekeceğim diye düşünmeden bir içeriği çekerken kendimi inanılmaz mutlu hissediyorum. İnanılmaz rahat oluyorum. Harika bir şey. Hadi görüşürüz. Bu arada ben böyle evden çıkmadan yüz yogası yapmayı unuttuğum zamanlarda veya vaktimin olmadığı <laughs> zamanlarda arabada yapıyorum. Şimdi yapıyordum da çekmiyorum. Neyse bir kısmını yaptım. Geri kalan kısmını çekeceğim. Ay pardon. Çıkmış mı? Ya buralar sanki içine çıkmış. Of. Bunu yaptıktan hemen sonra soğuk <laughs> verebilir miyim? Ay çok acıyor ya. Ay bir saniye. Gözüme yaş geldi gene benim ya. Ay. Bura niye bu kadar çok acıyor ya? Şeyini kısabiliyor muyuz? <laughs> Ama bu sefer etkili mi olmaz? Of. Kaç atış kaldı? <laughs> Ay. Of. Çok kötü ya. Peki buralar azalmış mı sizce? Hala aynı şekilde acıyor çünkü. Of. Ay. Bir saniye. Bugün hiç dayanamıyorum. <laughs> Bir saniye. Of. Bitti mi? Of. Ay bir saniye ya. Of. Dişlerimi sıkmaktan şu an ağrıdı dişim. Az mı kalmış yoksa çıkmamış mı? Ay tamam. Bugün var ya hiç dayanamıyorum ya.
Of. Bitti mi? Ay bir saniye ya. Of. Azalmış mı? Sanki bana çıkmamış gibi yer var. Yani bitmiş anlamında. Çünkü buraları bir kere yaptık. Ben hani çıkacağını düşündüm. Tamam. Bitti mi? <laughs> O. Bugün böyle yalnızlığından ya da o. Arkadaşlar seanstan sonra güneş kremi sürüyorum. Bu sefer diğer kremden sürmedik çünkü çok kızarmadı. Zaten çok şey de olmadı. Orada ıslanmasın diye sürekli bu modda geziyorum ben lazerden sonra. O kremi sürmedik, güneş kremi sürüyorum onun yerine. Zaten güneşten korumamız gerekiyor. 10 gün içinde de tatile gitmememiz gerekiyormuş. Ya benim tatil planım bilmiyorum belli değil de 9 Ağustos'a aldım diğer randevuyu. 19 Ağustos'tan önce tatile gitmem gerekiyor. Yani normal böyle güneşe çıkabiliyoruz ama böyle güneşin altında yatmamamız gerekiyor. Muş. Zaten bunu hani lazer yaptıracak herkes bilir muhtemelen de ben yine de söyleyeyim dedim. Ben kaç gün olduğunu bilmiyordum. 10 günmüş meğer. Neyse, bunu seans saydı çünkü dökülmeler oldu. Dökülme olmadığında kontrol sayıyorlarmış. De ben anlamadım. Ben 3 Haziran'daymış önceki randevum. Bugün 28 Haziran. Yani bir ay olduğu için bunu seans sayıyoruz diyor. Ya doğru düzgün de çıkmadı aslında. Biraz seansın boşa gittiği gibi diyebiliriz. Dökülme olduğu için seans saydı. Ama ya o zaman iptal etseydi ben geri gitseydim, ne bileyim yani. Bilmiyorum, neyse kimsenin günahını almayayım. Zaten şey bir yer değil öyle. Beni kazıklayacak bir yer değil ama benim içime sinmedi bugün. Neyse.
Belki de azalmıştır, çıkmıyordur. O da olabilir. Hani lazer yapan kişi dudak üstü bu kadar hızlı bitmez diyor ama bak buralarım hiç çıkmamıştı mesela. Onlara da süreyim de. Buraya atış bile yapmadı. Çok az yaptı yani. Birkaç atış yaptı. Tamamına yapmadı. Neyse arkadaşlar. Best güneş kremim bu arada. Ben bunu Rossmann'dan daha önce bir videomda söylemiştim. 50 liraya aldım. Sonra 65'e çıktı. Sonra Proxy'nin sitesinde 3 saatliğine 40 liraya düştü. Ben 3 tane daha aldım 40 liradan. Sonra ben bunu aldıktan sonra ertesi günü, yok bu kargo geldikten sonra ertesi gün, ben ne diyorum ya? Kargonun geldiğinin ertesi günü, tamam mı? <laughs> Bütün ürünleri 30 lira yaptılar. Neyse. 30 liraya kadar düşüyor yani. Ve çok güzel bir güneş kremi. Ama beyaz beyaz şey bırakıyor. Benim tenim zaten çok beyaz olduğu için beni rahatsız etmiyor. Ama size edebilir. Bilmiyorum, ben seviyorum. Neyse. O zaman görüşürüz. Muhtemelen bu videoyu burada bitiririm. Çünkü çok uzun olacak. 8 seanslık bir video yapmayayım diyorum. Bilmiyorum. Yapsam mı yapmasam kararsızım. Neyse, bitirme ihtimalime karşı bir <laughs> kapanış yapayım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma yorum bırakmayı ve like atmayı unutmayın. Beni bu şekilde desteklerseniz sevinirim. Bu da şey gibi oldu. <laughs> Fırat'la şeyler yapıyor ya. <laughs> Böyleyiz. Hoşçakalın. Bye. Bu arada bugün önce sonrası yapmayı unuttum. Sonrasını çekeyim. Bye bye.